Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'da e, Survival Games oynuyoruz arkadaşlar, bölüm sekiz. E, bugün bahsedeceğim konu arkadaşlar e, ekipmanlarım. İşte bugün sizlerle beraber ekipmanlarımdan bahsedeceğim. E, hemen şunu, şu chestleri alayım şöyle, hop. Hop hop, tamamdır. E, hop bala. Tamam, hemen şöyle gidelim. Ekipmanlarımdan birazdan bahsederim arkadaşlar. Ekipmanlarımdan birazdan bahsedeceğim. Hop, Allah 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 Allah. Beni mi öldürecektin sen? Allah'ım beli. Dümbük ya. Ben gelmiş yanı sıra beni öldürüyordu. İki canım kalmış ha. Çaktırmayın. Birini öldüremem şu an. Chestlerden yemek bulmam lazım. Acilen. Kır şunu, tamamdır. Hop. Şöyle. Onda yemek yok. Yo, benziyor, pardon. Yok demeyeyim. Bir chest var. Bunda da yemek var gibi. Pasta var. Ne mutlu bana. Pasta olduğu için inşallah kimse gidip arkacılık yapmaz. Evet, kimse arkacılık yapmadı. Aferin size. Hop. Hop hop. Olmadı lan, alamadım. Hop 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 hop. Şöyle. Tamamdır. Tamam. Hemen şöyle gidelim. Ben şimdi ekipmanlarımdan bahsedeyim. Ekipmanlarım, bir tane kulaklığım var. Videoları kulaklıkla çekiyorum. Markası Markası neydi lan? Şu an karşıda bana bakıyor. Markası ha, P'nin bir kulaklığı. Güzel bir kulaklık. Ben de şuralara çıkacağım. Güzel bir kulaklık. Ee, ben yaklaşık altmış liraya almıştım bu kulaklığı. Böyle bunlarla falan konuşuyorum bazı videolarda. Ama şimdi kulaklık yok. iPhone kulaklığı var şu an. Onunla konuşuyorum. Ee, böyle. Sonra başka ekipman, e, telefonum var. Telefonumun markasını bilenler bilir. L G üç. Ve öbür arkadaşlarımınkini de e, şey yapayım. E, hangi telefonları falan var diye söyleyeyim. Dilara'nın sanırsam ki Tab dördü vardı. Tabletten bahsediyorum. Tab dördü vardı sanırsam.
O var Dilara'nın. O kulaklıkla falan, onun kulaklığını pek bilmiyorum ya. Kulaklıkla çekmiyor sanırım o hiç. Ya hiç dediğim çekiyordur da bazen. Ben şunu almam lazım. Oh! Hop. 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 Tamam. Yok tamam, hiçbir şey yok. Allah, pastayı kaçırdım. Pasta. Lan zıplayamıyorum oğlum. Şuraya çıksam hop. Tamamdır. İşte e, Başar'ınkinin tableti. Başar'ın tableti neydi ya? Samsung. Samsung da. Bilmiyorum ya onunkini. Ha, sorarım videodan sonra. Evet, videodan sonra soracağım. Zaten şu an biliyorumdur. Video önceden geldiği için Başar'ın tabletinin markasını biliyorum. Dur. Kek falan tamam. Hemen şöyle gidelim. Okumuz yok. Ha işte e, Başar'ın da telefonu var L G üç. O var sadece, onu biliyorum. Başar da bazen kulaklık takıyor sanırım ya. Ama video sanırım çekmiyor kulaklıkla. Ben kulaklık takıyor ne? Ha, ben de takıyorum ama bazı videolarında sanırım kulaklık kullandığı oluyor. Böyle. Ee, ben bir Fun Run iki vardı ya, onda kulaklık kullanmadım. Ses, yani ses şeyi olduğu için iPad'den çektiğim için. Onu ben iPad'den mi çekmiştim? Hayır, telefondan çekmiştim. Tamam. Hop. Hop, şöyle gidelim. Ortaya koşacağım ben direkt. Hop hop. Hop hop. Hop gidelim. Onu niye aldık ki ya? Orada da bir tane telefon var. Ay telefon ne lan? Burada da aha, diamond. Ha, şimdi. Başka ne vardı? Ee, böyle işte. Bilgisayarım yok. Bilgisayarım vardı ama çürüttüm lan. Aslında işte bilgisayarım falan yok. Böyle işte. Ha.
E, hangi e, şeyle çekiyorum derseniz, videoyu hangi kayıt şeyle alıyorum derseniz, şu anki Screen Recorder Pro. Gayet memnunum. Wiu. Lan bunu alamadım. Ho, F N S. Şunu bana verebilir misin? Şu bovu atalım, kullanılmıyor. Hayır. Çakın çakın değil. Ciddi misin sen? Şuraya şöyle atalım. At. Ben artık at ya. Ver bana adam gibi şey. Heh. Heh, tamam. Şimdi tamamdır. F N S de var. Lan yemekleri yaktık. Tamamdır. Böyle işte çektiğim programda Screen Recorder Pro. Bakayım. Evet, Screen Recorder Pro. Şöyle göreceksiniz. S C R Pro yani. İşte böyle. Birazdan deathmatch başlar. Ve biz de videoyu bitiririz. Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Ben de ortayı bulamıyorum var ya şu an. Bir de arkadaşlar hangi seriye başlayayım? Bunu yorumlarda söyleyin lütfen. Eskiden de böyle bir yapmıştım, bir vlog dedi. Vlog çekersem ama sorular falan azıcık abone kasınca. Vlog çekerim. Ciddi misin? Sen şu Flint and Steel alalım. Yakarım. Allah, kendimi de yaktım. Kendi ateşime kendim düştüm. Bu ne? Lan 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 o ye. Birini öldürdük. Ve ee, Allah'ım pasta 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 nerede? Pasta pasta. Pasta lazım bana. Yedim seni pasta. Pasta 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 pasta. Cayır cayır yanıyordu. Niye diyor? Kazanabilirim bu maçı. Aa, kazandım. Neyse arkadaşlar, bir videoda beraberdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.